Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle lif ipim var. Sizlere e, lif öğrenmek isteyenlere kare lif nasıl yapılır yıldız tekniğiyle onu göstermeye çalışacağım. Şöyle yedi numara bir nokta otuz beş otuz milimlik yedi numara bir nokta otuz milimlik tığ kullanacağım. Siz elinize yatkın herhangi tığ numarası kullanabilirsiniz. Şöyle beyaz lif ipim var. Öncelikle şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle ipimi bir santim kadar uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Burada ortadaki zincirden batarak buraya üç defa sardım. Bir fıstık yapıyorum. iki, tekrar ipimi alıyorum. Aynı yerden batarak bir fıstık, bir ilmek daha sarıyorum. Böyle üç tane üç defa sardım. Bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Tepesine bir zincirle sabitledim. Eğer ipiniz ince ise daha fazla sarabilirsiniz. Ben üç defa sararak yapacağım. Tekrar ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine aldım. Buradaki fıstığın tepesindeki yuvaya batarak tekrar üç defa sardığım bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tepesine bir zincirle sabitledim. Bu şekilde peş peşe toplamda yirmi tane veya eliniz eğer genişse on sekiz tane fıstık yapabilirsiniz bir kare taban yapmak için. Ben şöyle sekiz on tane fıstık üzerinden göstereceğim. Siz tam boy yapmak isterseniz dediğim gibi eliniz gevşekse on sekiz, eğer sıkıysa fıstıklarınızı kısa yapıyorsanız yirmi tane fıstık yapabilirsiniz. Ya da yapacağınız modelin sayısına göre fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Şöyle peş peşe fıstıklarımı öncelikle yapıyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Şöyle sekiz tane fıstık yaptım. Buradan geriye dönüyorum. Bu kadar benim için yeterli. Buraya bir tane son yuvanın içerisine bir tane fıstık sarıyorum. iki, üç. Bu fıstığı kapatmadan ipimi alıyorum. Burada bu ilk yuvamıza zaten fıstığımızı sardık. Buraya atlıyorum. Bir sonraki yuvaya batarak buraya da bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç defa sardım. Tığımda iki tane fıstık oldu. Bunları kapatmıyorum. Tekrar ipimi aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum.
Buraya da yine bir tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç tane tığımda fıstık var. Hepsini beraber toplayıp kapatıyorum. Şöyle üçlü fıstık toplamış olduk. Yıldız tekniğiyle devam edeceğiz. Bir zincirle sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Buradaki tepedeki yuvaya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ipimi aldım. Burada son battığımız aşağıdaki yuvaya tekrar batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı da kapatmıyorum. Tekrar ipimi aldım. Bir sonraki fıstığa geçiyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Yine tığımda üç tane fıstığım oldu. Üçünü beraber toplayıp kapattım. Bu şekilde fıstıklarımız bitene kadar üçlü fıstık toplayıp kapatarak devam edeceğiz. Tekrar ipimi uzattım. Bu tepedeki yuvaya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmadan ipimi aldım. Hemen aşağıdaki bu son battığımız yuvaya batarak buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar ipimi alıyorum, kapatmadım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Üçüncü fıstığı da sıradaki yuvaya yapıyorum. Tığımda yine üç tane fıstık oldu. Üçünü beraber toplayıp kapatıp üzerine bir zincirle sabitliyorum. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Buradan sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık. Tığımda üç tane fıstığım oldu. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Sıra, e, sıranın bitmesine burada iki tane fıstığımız kaldı. Bunları da hemen yapalım. Tepesine bir fıstık. Burada hemen aşağıdaki yuvaya bir fıstık. Sonraki yuvaya bir fıstık. Yine üçlü fıstık topladım. Üçünü beraber kapatıyorum.
Son bir tane fıstığımız kaldı. Bunu da yine aynı şekilde yapıyoruz. Tepesine bir fıstık. Burada hemen aşağıdaki yuvaya bir fıstık. Son olarak burada zincire ilk başladığımız yere batarak buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Son olarak üçlü fıstık topladım. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. Şöyle sıramı tamamlamış oldum. Buradan geriye dönüp ikinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle lifimi çeviriyorum. Şöyle ipimi hafiften uzattım. Burada ilk yuvaya batarak buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bu sıra başında her zaman bir tane fıstık yapıp kapatacağız. Düz devam edebilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Tekrar ipimi uzatıyorum. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ipimi aldım. Şu aşağıdaki ilk yaptığımız yuvaya inerek buraya bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda iki tane fıstık var. Tekrar ipimi alıyorum. Sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Şöyle burada bir tane fıstık yapıp kapattık. Daha sonra tepesine, aşağıdaki yuvaya ve sonraki yuvaya üçlü fıstık toplayıp kapattık. Şimdi buradan sonra sıranın sonuna kadar üçlü fıstık toplayıp kapatarak devam edeceğiz. Tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber topladım. Tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber toplayıp kapattım. Şimdi buradan sıra sonuna kadar üçlü fıstık toplayıp kapatarak devam edeceğiz. Şöyle sıranın sonuna kadar geldim. Burada bir tane fıstık kaldı. Bunu da yine aynı şekilde üçlü fıstık olarak yapacağız. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İpimi aldım. Aşağıdaki yuvaya bir tane fıstık. Tekrar kapatmadan ipimi aldım. Burada son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Son olarak üçlü fıstığımızı topladık. Hepsini beraber toplayıp kapatıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde düz oluyor. Buradan tekrar geriye dönüyoruz. Yine aynı şekilde ilk burada yaptığımızı tekrar ediyoruz. Sıra başında her zaman bir tane fıstık yapıp kapatıyorduk. Bir fıstığımı yapıp kapatıyorum.
Tekrar tepesine bir tane fıstık yapıyorum. İpimi aldım. İkinci fıstığımı kapatmadan burada aşağıdaki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar ipimi alıyorum, kapatmadan bir sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine üç tane fıstığım oldu. Üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçünü beraber topluyorum. Tepesine bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık. Üçünü beraber toplayıp kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine devam ediyoruz. İstediğimiz boyuta gelene kadar <clears throat> istediğimiz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Ee, alt kısımda kaç tane fıstıkla başladıysak bu yan kısımda da bir, iki, üç, dört diye sırayı arttırarak kare olana kadar devam ediyoruz. Yani burada on fıstıkla başladıysak yukarıya kadar da on fıstık olarak devam ediyoruz. Videom bu şekildeydi. Ee, yeni başlayanlar için faydalı bir e, bilgi olacağını düşünerek bu videoyu hazırladım. Dediğim gibi istediğiniz e, numara tığları kullanabilirsiniz. Ben e, yedi numara kullandım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.